Merhaba değerli oyun severler, ben Gürkan ve yeni serimiz olan Assassin's Creed üç Liberation'ın ilk bölümüyle Liberation ilk bölümüyle sizlerleyiz.
Liberation.
Şimdi hemen yavaştan oyunumuza geçelim. Ben bir sürü oyun açmışım. Ah, şu Gürkan yüzde ikiymiş zaten. Ondan devam edelim en iyisi ya. Boşuna ne yeni oyun, yeni oyun açıyoruz değil mi Emre?
Evet, boşa masraf.
Aynen. Bu arada canlı yayınlarımızı çektik.
Yani video.
Liberation. Oh man shit. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçebiliriz. Ne diyor la bu? Git üstünü değiştir. Emre sesini kısar mısın kardeşim? Emreciğim sesini kıs.
Hangisi?
Oğlum sesi geliyor şu an oyunun. Bok gibi ses geliyor. Euro Truck oynuyor.
Yuturak o, Yuturak.
Euro Truck oynuyor, Allah bin belası. Evet, üstümüzü değiştirdik.
Ne üstü?
Ay pardon.
Oğlum o kızdan bir de üstü değiştirirken bakma bak.
The delivery will arrive at the plantation.
Siktir git, espri yaptı ya.
Perfect cover. Hide
Yapmadım ki, doğru söylüyorsun.
Avrat oğlum bu, avrat.
Follow the cart to discover the location without being seen.
Çıksana kız. Ben senden daha güzelim.
Manyaksın.
Evet, şimdi bize bir yer belirtti. Ulan avrata bak be, nereden nereye tırmanıyor kıza bak ya. Böyle bir şey olamaz. Öldürmeyen Allah öldürmüyor ya.
Oğlum daha kız ölmedi, niye hemen öldürdün yani?
O bizim İsmail abi değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Allah. Kafam kaşındı. Hop.
Elin kafana göbekler.
Bana mı dedin koç? Allah, ölmedim la. Çıkma. Aman. Ya geri zekalılar. Bizim şimdi burada bahçede iki tane geri zekalı var. Ay bahçede demişim. Açtı ar arkada bir dedi şey gecekondu var.
Ee?
Durmadan böyle li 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 yapıp duruyor. Bebeği var böyle li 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 yapıp duruyor mal ya.
Bakırköy'ü ara.
He?
Bakırköy'ü ara.
Arasam almıyorlar ki.
Niye? Çünkü tikleri kayıp.
Yer yokmuş. Sen nerede doğdun Emre?
Ben Balıkesir merkez. Koyar size her.
Koyar size herkes. Hoppala hoppala. Hop. Oo, şınav çektiriyorum vallahi kıza. <laughs> Aç lan. Skype'imde Emre ile Tuğrul vardı. Bunu söylemeyi unuttum zaten, biliyorsunuz. Tuğrul yemek yemeye gitti. Allah. Tuğrul yemek yemeye gitti.
Yani Gürkan benim kardeşim olduğu için yani her gün bir Sky'dayız yani.
Oo, bunu dediğin için bütün Assassin's Creed videolarını Skype'e çekeceğim.
Abi yemin ediyorum gerizekalı bu kadınlar ya. Yemin ediyorum ya.
Şşt. Şimdi ben bir zemin dökeyim geliyorum.
Hadi çabuk bakalım. Evet. Şimdi bu herhalde bu e, at arabasının samanların içine mi bineceğiz ha? Ha, o zaman gidelim. Koş kaçmayın koş. Allah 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 Allah. Saniye sayıyor, saniye sayıyor, saniye sayıyor. Wait. Girdik. Tamamdır. Ne diyor? Take it guards. İçeri gir diyor. Bir şeyler diyor. Gavat. O gavat demeyelim. Murat abinin sözü. Çiu. Ne bakıyorsunuz lan? Sin amını. Sin. Şimdi yeşil yer gitti. Heh, tamam. Lan avrata bak, ne avrat ama. Spiderman gibi.
Avrat çok güzel.
Spy Emre Spiderman gibi avrat.
Avrat.
Amına odukları.
Spiderman gibi avrat. Yani Spiderman gibi kaslı diyor.
Lan ne Spiderman gibi durmadan bir yere uçup duruyor.
Hay. Hay.
Who are you?
Bakalım ne diyecek. Böyle ara sahneleri geçemeyeceğim arkadaşlar çünkü geçmeyi bilmiyorum.
How did you get past the guard? We have plenty of trouble here already.
E'ye bas.
Don't need no more.
Neye?
I'm Aveline, a
E.
E.
friend.
Evet, E benim E'si.
Slaves have been reported escaped, but none has yet reached any safe house.
Yo kanka E'ye basıyorum bir şey olmuyor ya.
My contacts fear the worst.
Hay hay senin.
If you're a spy, Aveline,
Ayarlardan skip şeyini açmam lazım. Bir şey.
Neyini açmam lazım, sen çok mu biliyorsun?
Yo bilmiyorum, söylüyorum sana işte.
Yani seni şimdi orada döveyim Emre'cim.
you won't find no cause for persecution here.
<laughs> Abi abi.
Hmm, tamam tamam anladık.
My brothers have vanished, then my aunt.
Bu kim lan böyle? Bayağı da kaslıymış ha.
Today my youngest sister, Therese.
Drogba'nın kardeşi herhalde.
They ain't escaped, as you say.
Dropman'ın kardeşi.
They are taken.
İsmail abi geldi.
Besides, Therese would never survive on her own.
I'll find them.
Öleli kaç gün oldu la adam.
If any have trodden through
Göte
Yani bir
these fields,
bak göte.
seviyesi, adamın seviyesini çekmiyor.
they must have left tracks.
Niye boy?
Göte bak göte. Adamın götünü çekiyor. <laughs> Bu kadar yani, bu kadar çılgınım.
Ya kalk. Terbiyesiz ya.
Of. Bu ne lan, ağaçlara tırmanıyorum. Ne kadar manyağım la. Çılgın Allah, atladı ağaçtan.
Hayırdır la ye.
Haydi lay. Çıkın lan köleler sizi. Tırman kardeş. Tırman şu boruya. Sen nasıl bir kızsın ya? Ne kadar disiplin... Ne oluyor lan? Ne kadar disiplinsiz bir kızsın sen. Ne oluyor oğlum? Burada benim evim var lan, ayık olun.
Hayırdır la ye.
Oğlum bir şeyler oluyor ha. Niye tırmanmıyorsun? Lanet olsun pislik.
Ee,
Şuraya, şuraya geç. Ha. Oğlum seni ben çok pis döverdim de işte bırak. Bunu bana bırakacaksın.
özlemin var ya.
Evet. Assassin's Creed The Liberation de başlıyor. Şimdi buradan böyle eşek gibi. Wow! Of dayı ne atladım ama. Evet şimdi görevimize gidelim.
Oyunun hikayesini niye anlatmıyor?
Oyunun şimdi hikayesi arkadaşlar, ben size yavaştan anlatayım. Oyunun hikayesini ben de bilmiyorum. Hop tamam. Ya oyunun hikayesi herhalde bir kişiyi öldürüyor. <laughs>
Ha Allah'ım ya. Neyse devam et.
Açın lan kapıyı.
Açın alın, açın arayı. Salıyorum golü. Oğlum.
Oba korktu.
Don't afraid, Therese. I'm afraid.
Ne oldu lan kara kız?
Who did this? Your master? No. This son.
Yani canlı yayında bazı kişiler Ortes'ten kork korkmuş.
Be strong.
Tabii aralarında
I'll get you to
Yani yapacak bir şey yok, aralarında ben kork.
Gürkan da var zaten.
Siktir lan, ben korktum mu?
Ya bak bak.
Ama İzzet'inin yanındayım bak. Ne oluyor lan? Ayı gibi bir tane adam geldi. İnşallah döveriz. Hadi kızım. Hadi kızım. Oha! Bir kişiydi adam, on beş kişiler oldu. Ananı sikeyim. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Geç lan sen oraya. Amına çaktım. Hop. Dur orada kardeş. Götünü mıncıklarım bak. Hı? Amına. Hop. Al. Al. Götüne kodum. on beş kişiye saldırdım ha Emre.
Tamam.
This nightmare!
Lütfen my friend. Ağlama lütfen ağlama.
The scare is over, Therese.
İsmail abinin hıncını alacağım.
We must hurry.
Bekle. İsmail abinin hıncını almaya gidiyorum. Nerelere gittin?
Aveline, my daughter, wandering alone at dawn.
Evet. Abo burası geçmez şimdi ya.
Where have you been?
Nasıl geçiliyor burası bilmiyorum ki ya.
After the nightmare, I went to Cape Air. Don't forget, Mother, I'm grown now.
Manyaksınlar ki çözer.
Manyaksın mı?
You needn't worry for my safety.
Çılgınsın mı delisin ama dur dur sana kadar.
You underestimate the dangers of the world.
Tamam arkadaşlar, o zaman burası geçsin.
If not your safety, then to your reputation.
İzleyin yani, yapacak bir şey yok.
Why must you be so headstrong?
Videoda ilerletirsiniz.
I wish you would.
In truth, Madeleine, I'm in need of your assistance. I'm afraid it's urgent.
Uh, what now?
While walking, I was startled by cries of distress.
I'm started the false the way.
Following them, I discovered a woman, a slave, badly wounded.
Very calm.
Where is she?
Very calm, very
I will send help.
She awaits in a wagon, outside, in the street.
What is your name? Evet, bunun Türkçesi nedir? What is your name? Yani adın adın
Aveline! Don't be cross.
Benim adım Name.
I knew you'd know the thing to do.
benimki de nane.
I couldn't risk leaving her to perish.
Or worse. Or worse.
Anne benim ne suçum var şimdi ya?
You are a threatened stranger to persecution by your very imposture.
Bana niye bağırıyorsun? Bağırma anne.
Very well. I will not turn my back now, not that you have left me much choice.
Sakin ol. Anne seni çok pis döverim bak.
Annelere el kalkmaz.
I will see that she is treated with utmost compassion.
Dua et kadınsın, dua et ki anamsın, tamam mı?
Ah, thank you, Madeleine.
Ha şimdi sarıldık, aferin.
In the meantime, hurry to town and fetch her new traveling clothes.
Büyük bir başarı.
Go quickly.
Şimdi gene bir şey postalayacak bu karı bize.
We have no time to lose.
Niye biz bu giysiyi giyindik? Bu giysiyle biz asasinsizlik yapamıyoruz ki, asasinsizlik. Emine biz bu giysiyle asasinsizlik yapamıyoruz ya. Baksana tırmanmıyor.
Oyunu oynadım sanki ya.
He?
Oyunu sanki oynadım mı?
Ha, oynamadım mı la?
Hayır la.
Tırmanmıyor ya. on beş kişiye saldırdım. Sana tırmanmıyor. Çık çık abla çık. Yaşlı başlı kadınsın, giriyorum buralara ya. İvi divi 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 ivi de. Çık abi çık ya, arada kaynadık bize. Dayıyorlar döşüyorlar ya. Şimdi kostüm mü giyeceğiz abi? Bakayım bir. Bu ne lan? Slav ediyor bu ne oğlum? Ya iyi iyi iyi. Tamam. Çok güzel, çok iyi, güzel, çok fena olmuş, tamam mı? Şimdi bana bir tane yer verdi. Ne oldu lan, arkada mavi birisi var. Niye benimle geliyorsun lan ipne? Ha hadi gel bakalım. Karıyı da var hiç. Bakmadım, görmedim hiç. Geliyor mu lan arkadan köle? Hadi la. Biraz hızlı koş teyze, hızlı koş. Birazcık olsun hızlı koş ya. Aa köpeğe bak lan. Ay ne kadar tatlı.
Je me demande si...
Ay ne kadar tatlı. Uy uy yerim senin köpek. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz abi ya? Gel lan benimle, geliyor mu lan? Gel amına. Hmm, buraya mı götüreceğiz abi? Evet. Bak peşimden gelmiyorsun var ya, seni çok pis döveceğim köle. Maaşından
Sen şuraya bak.
maaşından keseceğim.
Uzatma.
Hı, zıkkımın kökünü yiyin, beni çağırmıyorsunuz, orada yemek yiyorsunuz bak. Ben böyle işe çok kızarım. Sen de baba mısın nesin lan?
Oh, Papa, I'll take my rest when this life is exhausted.
Ne ayaksın amma? All to take the... Aa, esneyim şöyle bir.
Ah!
Than is fit for a lady. A
Lan.
Ne diyeyim, peygamber mi diyeyim?
chip of the same block. In passing, Monsieur Blanc requests your assistance at the warehouse.
Babanın tırnaklara bak, bok gibi.
I dare say he has work to offer. Is that all he has to offer? I should think for all his attention, he would request your hand.
Is that the motherfucker?
All the same, it's the work that interests me.
Trabzon'dan aldım fakir, yar bende fakir. Şad mı da fakir?
Really?
Sure motherfucker.
Oh, dear me. By the turn of this conversation, it would appear I have lingered too long at this table. If you'll excuse me.
Excuse me?
Good day, Papa.
Görüşürüz papa.
There, he's gone. I can tell you now, Aveline.
Oo, balık yiyorlar lan.
I have taken care of everything. Your friend will be safe. If you have any more womanly problems, do not hesitate to see me.
Lan anne de var ya kız gibi ha. Annesi daha güzelmiş. Kız çirkin lan kız.
La yeah.
Ardılay. Kız çok çirkin. Kız çok çirkin. Gene ne oldu ya? Hop. Hop. Evet abi. Şimdi buraya mı gir diyor bize? Gene aynı yere mi gireceğiz yoksa?
Low, bu low tufanı kov. Bak Turu şimdi nasıl geliyor seyret.
Second time this month.
Geldim gençler buraya bak.
Customer relations are strained enough without shipments disappearing.
Geldim gençler.
Ne konuşuyorsunuz lan?
The frustration is understandable.
Kızı benimle mi evlendireceksiniz? Bu adamı benimle beni evlendireceksiniz.
In your position, I... I should demand a full investigation.
Ne oldu kanka?
Kanka videodayım ha.
Please, let me
Ne videosu?
Assassin's Creed.
I will go talk to Monsieur Saint-Maxent at once.
Hmm, o zaman herkese selamünaleyküm.
Most grateful, Monsieur Blanc.
Hayret gelmedi ya lan.
At least I know I can
Hı?
Ben geldim gençler diye gelmedi ya.
always rely on you.
Çocuk şimdi videoda olduğunu anladı, dedi Gürkan ayıp olmasın diye işte böyle.
Ha, tamam.
Ben şu haritaya bir göz atayım bakayım.
Hı, şimdi bu yara kasanı biz takip mi edeceğiz? Geç la bebe.
Alo?
Alo.
Sana alo diyorum.
Bak geri zekalıya bak, bana bakıyor mal. Şuradan şöyle bir vuracağım görecek. Yürüsene oğlum. Yürü lan, önüne bak lan. Allahu ekber. Allahu ekber. <laughs> Adam beni gördü amına.
Oh hi!
Allahu ekber. Allahu ekber. Koşunca mı görüyor abi? Geç sen şuradan, ben biraz koşayım şöyle. Allahu ekber. <laughs> Gene geliyor. Allahu ekber. Selamünaleyküm dayı. Tipe bak lan. Allah'ın soğuğu. Hadi sen oğlum.
Çık amına koyayım ya. Allahu Akbar. Şöyle biraz hızlı koşalım. Şimdi bu gerizekalı gene arkasına döner. Heh, kesin şurada dönecek. Ha döndü. Allahu Ekber. Mal abi mal mal. Hadi sene lan. Heh. Koş. İşbirliği mi yapıyorsun yoksa lan benimle?
My boy, the cargo is stolen from this very ship. I have no more means of retrieving it than you do.
I am Lord.
Oui, monsieur. That is indeed troubling. I... Well, what would you suggest then?
Bunu yapabilirdiniz.
I know this much. The devil had the gall to impersonate my dress and my signature.
Nasıl yapayım lan gerizekalı?
Can you imagine?
No, monsieur.
Allah bin belanı versin seni.
Imagination has never been my, uh, strongest.
Bir insan annesine küfür etmek bu kadar kolay olamaz.
If it's not too much trouble, may I look at your books?
Bir de siz düşünün baba.
My books?
Ne diyorsun oğlum?
Bana bak.
Interrogate the captain.
Videoda saçmalıyor mu?
If this takes bribes, I wager
Hayırdır?
Yok kanka adamları çeviriyorum.
he's no less corruptible.
Türkçelerini işte çeviriyoruz öyle.
Oyun.
Evet şimdi bu gerizekalıyı takip etmeyeceğim. Direkt şöyle girelim. Şu adamları bir dilim dilim doğrayalım diyeceğim ama bunlar herhalde biz para karşılığı yapacaktık. Selamun aleyküm gençler. Kaç kişisiniz bakayım? bir, iki, üç, dört. Ya gençler ben şuradan bir geçsem şu gemiye. Allah hadi al. Bak bugün sen beni görürsün yarın sen beni, hadi bakalım. Oğlum bak vurup durmayın var ya öldüreceğim ha.
Why do you walk alone?
Allah bugün sen beni görürsün. Ana, anam, anam düştüm denize. Allah belanızı vermesin sizin. Para sıkıştıracağım elinize yarrak Hasanlar. Öleceğiz denize ya. Baksana kızım. Öldü kız ya, öldü ya. Allah'ın belaları sizi. bin beş yüz lira koyacaktım cebine iplerin hala. Bana vurdular vurdular sonra ben denize düştüm. İsmail abiden sonra zaten ben yıkıldım ya.
Ana kaza sesleri değiştirilmiş lan.
Tamam Tuğrul'cum. Tamam koçum. Şimdi gel koçum buraya. Hanginiz, hanginize vereceğiz ama?
Oğlum bu nasıl kelimeler ya? Hanginize vereceğim bunu?
Al al al. Bak bugün sen beni görürsün yarın sen beni, hadi koçum.
Come back anytime.
Çıkın lan. Aman aman. Oo, selamun aleyküm reis. Şimdi senin bu yavşak korumaların var ya.
Are you the captain of this ship?
Benden para aldılar.
Capitan Carlos Dominguez, at your service.
Paramı ver bana. Oo selamünaleyküm dayı. Bu adamı sevdim.
Oğlum sen hangi ayaksın lan? Gel gel diyor gel.
May... May we speak in private?
Şöyle götümüzü de dönelim de. Kızız ya dayı dayasınlar.
Who am I to refuse such a comely creature?
Dayı dayayıp döşüyün anasını satayım.
Ayağıma döşeme ha.
Aynen öyle. Gel lan benimle yavşak. Burada kavga çıkacaktı herhalde ya.
Would you be so kind as to tell me what happened with Monsieur de Saint-Maxent's shipment?
Gemiyi bana verebilir misin yakışıklı?
Başyami.
<laughs> Why would you want to know?
Oğlum bak bu böyle gülüyor var ya, seni öldürürüm çocuk.
Don't you worry, my little Arte.
Elini indir lan!
Cargo found its way to the intended recipient.
Elini indir, çok kötü olur. Elini indir bak, burnuma falan değiyor.
Let me pour you a cup.
Ben kızım ya şimdi, bu kız ya.
I dare you to tell me this isn't the best Madeira wine that ever graced your heavenly lips.
Ha, al lan haritayı, al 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 al. Çaktırmadan alacak karım şeyi. Doldur kardeş bir bardak. Benimki açık sade olsun.
If you insist, Capitan.
Benimki de açık zaten.
You will not find a better
Oha.
Ha, koy koy. Şeker olsun abi, iki tane şeker koy.
waitress in all of the New World.
Çarpma sesleri ne güzel olmuş lan.
Truly.
Bir de çarptığında kırılsa şu araba.
Hı. Haritayı aldık şimdi. Anam. Kız nerede?
E beni benzin yok araba.
<laughs> Haritayı aldım kaçtım. Adam çayları dolduruyordu, haritayı aldım kaçtım.
I hid the goods in two warehouses.
Kaptı kaçtı.
Kapkaç yaptık, kapkaç. Heh, bu görev de tamam. Emre sence videoyu burada bitireyim mi yoksa devam mı edeyim?
Bilmiyorum ya. E, bilmiyorum kapat ya kapat ya devam et. Ne bileyim ben.
Tuğrul sence kanka?
Vallahi ne zaman başladığını bilmediğim için. Bir şey diyemeyeceğim. Ne zaman başladın videoya?
Bilmiyorum ki ya. Kaçta başladım?
Ben gittikten ne kadar sonra başlattın?
Ya iki, iki görev yap bitir. Bu kadar basit.
Aynen kanka, iki görev yaptım zaten de.
İyi bitir tamam hadi.
E bitir o zaman ya.
İyi o zaman arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Şimdi bir dakika. Kendi kendine acaba şey oluyor mu ya? Bir dakika hemen bakalım. Şimdi biz neredeydik de ne olacak bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Biz, beni izledi, e, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.